Başkanım, gelen firma yetkilisi arkadaşlar.
Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Welcome and
Thank you very much. So BYD is started from 5. We can go through the and the main part of the
Sayın Belediye Başkanımız Cengiz Ergün Bey'in de öngörüleriyle özellikle büyükşehir belediyelerinin en önemli sorunlarından biri olan toplu ulaşım sistemlerinin kurulması ve ulaşımın rahatlatılması çalışmalarına uzun zamandır devam ediyoruz. Özellikle bu kapsamda ulaşım master planı çalışmalarımız devam ediyor. Tabii toplu ulaşımda hangi sistemin hangi yöntemlerin uygulanacağı konusunda da görüşmelerimiz ve çalışmalarımız devam ediyor. Bu anlamda bugün farklı bir sistemin, elektrikli sistemin sunumu arkadaşlarımızca gerçekleştirilecek. Umuyorum ki en akılcı kararı Manisa'nın ulaşım sorununu çözecek en etkili yöntemi bu görüşmeler sonucunda yapacağımız incelemeler ve değerlendirmeler sonucunda oluşturacağız. Bu manada umuyorum bugünkü toplantı ve sunum hayırlara vesile olur.